Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte karnıyarık yapıyoruz. Öncelikle kıymamızı rengi dönene kadar kavuruyoruz. İçerisine yaklaşık 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ardından 2 adet orta boy kuru soğan ve 5-6 diş sarımsağı küçük bir şekilde doğrayıp kıymamızın üzerine ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Bir miktar da kırmızı kapya biberi ince ince doğrayarak ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. İçine yaklaşık 4-5 yemek kaşığı menemenlik ekliyoruz. Domates ve biberin mevsimi olmadığı için ben yazdan hazırlamış olduğumuz menemenlik sostan kullandım. Ve daha sonra 2 yemek kaşığı salçamızı ilave edip karıştırıyoruz. Baharat olarak da tuz, karabiber ve toz biber ekliyoruz. Üzerine yaklaşık yarım çay bardağı su ekleyerek kıymamızı pişmeye bırakıyoruz. Kıymamız piştikten sonra kızarmış olan patlıcanlarımızın içerisine kıymalarımızdan bir miktar koyuyoruz. Karnıyarıklarımızın üzerine yeşil biber, sarımsak ve domates ile süsledikten sonra salçalı sosumuzu hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu karnıyarıklarımızın kenarından dökmeye başlıyoruz. Ve karnıyarıklarımızı kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımı desteklemek için videolarımı beğenip abone olmayı unutmayınız.